Bir tane de yatay soru çözelim ya. Her güne sınav ayarı Akca yayınlarından bir soru çözmeye devam ediyoruz. Bir bilgimiz var. Tanjantlar toplamı tanjantlar çarpımına eşittir diye. Bunun ispatını da değil mi çok rahat yapabiliriz. Alfa, beta, teta toplamı eğer pi ise pi eksi teta alfa artı beta'dır. Her iki tarafın tanjantını alalım. Tanjant alfa artı beta. Tan pi eksi teta, o da eksi tan teta'dır. Şimdi tan alfa artı beta açılımını yaptıktan sonra ispat tamamlanır. İyi, bunu anladık. Tamam. İspatı kolaymış. Ee, buna göre bir soru verdi değil mi? Bu eşitliği sağlayan x dar açının radyan cinsinden eşiti. Şimdi e, yani şimdi tanjant A, tanjant B, tanjant teta yok burada mesela. Değil mi? Burada da üçünün toplamı var. Demek ki, demek ki, demek ki bak düşünüyorum. O çarpmada biri yoksa e, demek ki çarpmada etkisiz eleman hani yazılmamış olabilir. bir. Yani orada aslında şu vardır. Tan kırk beş derece çarpı tan A çarpı tan B. E, tan kırk beş bir olduğu için yazılmamıştır. O zaman alfa beta teta'nın toplamı pi yani yüz seksen derece olacağına göre on iki x, on beş x, yirmi yedi x artı orada yazılmayan tan teta kırk beş dereceye temsil ediyorsa yirmi beş x artı kırk beş derece yüz seksen derece. Buradan x geldi mi beş derece. Şimdi bakıyoruz. Tan kırk beş çarpı tan altmış çarpı tan yetmiş beş eşittir üç artı iki kök üç. Tan kırk beş bir, tan altmış kök üç, tan yetmiş beş de iki artı kök üç. Bilmeyenler için hemen on beş yetmiş beş doksan üçgeninden falan gösterebiliriz. Bu eşitliği sağlayan x dar açı değerinin radyan cinsinden eşiti. Yani kim o? X. E yüz seksen derece yani pi'yi kaça bölersek beş elde ederiz? yüz sekseni otuz altıya herhalde bölersek bu iş tamam. O zaman o dar açı kimmiş? Pi bölü otuz altı. Güzel bir soruydu. Hem de bir bilgi katmış olduk kendimize.